Selamlar. Bu videomuzda diğer videolarımızdan farklı olarak bizim hizmetlerimizden bahsedeceğiz. Genelde ekranda hep web sitemiz açık ve bir şeyler anlatıyor oluyorduk, eğitim veriyor oluyorduk. Burada bize çok fazla gelen aslında hizmet talepleriyle ilgili bir değerlendirme yapalım veya işte nasıl hizmet veriyoruz bunu anlatalım. Ve yüzde elli indirimle bir hizmet paketimiz var. Onu sunalım. İhtiyacı olan kullanıcılarımızla iletişime geçelim vesaire gibi düşünerek bu videoyu oluşturma kararı verdik. Şöyle anlatalım. Şimdi öncelikle bizim YouTube kanalımıza giren, yani ben bu YouTube kanalını oluştururken daha önce de belirtmiştim bunu. Herhangi bir para kazanma vesaire gibi bir e, durum değil. Direkt olarak insanlara fayda sağlamak, bildiklerimi anlatmak için oluşturduğum bir YouTube kanalıydı. Ama bu benim için bir işe dönüşmüş oldu. Şu anlamda, yani izlenmeleri falan yüksek değil. YouTube'dan para kazanmıyorum ama e, YouTube üzerinden beni bulan kişiler genelde web sitelerini yaptırıyor. Reklam hizmetlerimizden faydalanıyor. Bu şekilde e, YouTube'da benim için bir girişime dönüşmüş oldu aslında. İstemeden de olsa. E, bunun dışında ben şimdi YouTube'da e, anlattığım konular, yani genelde bu kanala gelen kullanıcılar büyük ihtimalle ya Woodmart temasını almış, ya kendisi bir web sitesi kurmaya uğraşıyor ya da e, bir şekilde dijitalde var olmaya çalışan kişiler. Biz de buradan yola çıkarak sadece YouTube kullanıcılarımıza özel, yani YouTube'da bizi izleyen bir kitle var, o kitleye özel e, belli bir indirim yapalım dedik. Şimdi bu hizmetlerden bahsederken bizim web sitemizde yapmış olduğumuz, yani toptan bardak suda size tek tek gösterdiğim hizmetler ve bunun dışında göstermediğim iki hizmet daha var. Onları da e, komple bir anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle bizim e, web sitemiz, yani biz sizle anlaştık diyelim, yüzde elli indirimle o paketi satın aldınız. Bir aylık bir çalışma süreci var. Bu bir ay içinde web sitenizde eksikler varsa, tabii ki bu ürün eklemek vesaire gibi eksikler değil. Hani e, yaptığınız çalışmalarda kötü duran, yanlış olan veya işte e, normalin dışında olan eksikler varsa, yapamadığınız yerler, onların düzenlemesini yapıyoruz. Bu birincisi. Komple site düzenleme işlemi bittikten sonra gidip Search Console, Analytics, Google Tag Manager varsa, yani ürün satışı yapıyorsanız Merchant Center gibi ayarları yapıyoruz. Varsa harita, onun harita işlemlerini yapıyoruz. Yani haritasını kuruyoruz. Hatırlarsanız biz burada kurmuştuk. Bunun gibi çalışmalar yapıyoruz. Sonrasında bakın Analytics'te, Tag Manager'da hatırlarsanız etkinlikler kurmuştuk. Bu etkinliklerin ölçümlerini yapabiliyorduk. Bunları yapıyoruz. Sonrasında da sosyal medya reklam yönetimi. Yani sizin bir sosyal medya hesabınız var ama oradan bir işlem yapmıyorsanız mesela, veya işte E, orada bir reklam vereceksiniz ama nasıl çıkılacağını bilmiyorsunuz o reklamın. O kısımlarda, e, reklam yönetimi yapıyoruz. Tabii ki burada bize sağlayacağınız içerikler, tasarımlar, videolar, onlar da çok önemli. Sonrasında da bunların tamamen bunların yanında burada anlatmadığım Google reklamı da aslında kuruyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim, bunların hepsinin yani tek tek aldığınız zaman çok çok değerli hepsi, saydıklarımın hepsi. Biz komple bir paket yapalım dedik. Sadece YouTube kullanıcılarına özel olsun bu. Ve yüzde elli indirim yapalım dedik. Bunu da e, daha önce de bahsettim. Bir aylık olarak veriyoruz. Bir ayın sonunda devam etmek isterseniz normal fiyat politikamıza dönüyoruz ama onları da makul seviyede tutuyoruz. Ee, eğer devam etmek isteme, istemezseniz de zaten şu aldığınız tüm hizmetler sizin olmuş oluyor. Yani sizin <laughs> olmuş oluyor derken zaten sizin sitenizde yapıyoruz ama e, çok cüzi bir miktara bunların hepsini bize yaptırmış oluyorsunuz. Biz derken de şöyle e, bir ekip arkadaşım var. E, onunla birlikte daha çok o sosyal medya reklamları ve marka yönetimi kısmında. Yani bizden aslında danışmanlıkla beraber bir hizmet de almış oluyorsunuz. Bir aylık süre boyunca. Bir ayın sonunda da e, yaptığımız çalışmaları birlikte değerlendiriyoruz. Devam edilmesi gerekirse devam ediyoruz. Etmek istemezseniz de hiç problem yok. E, bu şekilde bitirebiliyoruz. E, şimdilik bizim de yetişebilmemiz ve e, düzenli bir şekilde, doğru bir şekilde hizmet verebilmemiz için beş müşteriyle sınırladık bu kotayı. E, sonrasında ilerleyen süreçte devam etmeyenler olursa tabii ki buraya yine yüzde elli indirimle giriş yapabilirsiniz. E, Benim mail adresim, telefon numaram e, videonun altında yazıyor olacak. Benimle iletişime geçip e, bu paketi almak için görüşebilirsiniz. Ama rica ediyorum <laughs> lütfen e, Woodmart temasında şurayı yapamadım gibi aramazsanız çok memnun olurum. Çünkü ben Woodmart'la ilgili her şeyi YouTube'da anlattım. E, arama kısmına bulamadığınız şeyi yazarsanız zaten onun videosu mutlaka vardır. Olmayan videoları da sürekli atmaya çalışıyorum. E, bununla ilgili mail atmanız daha iyi olur. Çünkü e, ben de halihazırda şu an bazı müşterilerle çalışıyorum. Hatta onlardan da size birkaç örnek vermek istiyorum. E, bu örnekleri verirken tabii müşterilerin isimlerini gizlemek zorundayım. E, hemen bir tanesinin sosyal medya etkisi, aslında diğer e, kanalların da etkisi var ama sosyal medya etkisiyle başlayabiliriz. Yani sosyal medyada bu müşterimiz son yirmi sekiz günlük süreçte, bakın burada yer alıyor, sosyal medyadan aldığı dönüşümler toplamda beş bin dolar civarında bir dönüşüm almış. Bu arada e, Türkiye ama e, biz para birimini dolar olarak kullanıyoruz burada. E, yirmi sekiz günlük süreç. Bunu mesela çok çok uzun bir süreç olarak yapalım. Mesela son on iki ay diyelim veya son on iki ay uygundur.
on iki ayda baktığınızda e, bu müşterimizin bu arada Google reklam bütçesi iki bin T L civarında, sosyal medya bütçesi de on on beş civarına yeni yeni yükseliyor. E, bakın burada totalde doksan sekiz bin dolarlık bir gelirden bahsediyoruz son on iki ayda. Ama bunun sebebini ben daha önce anlattım size. E, bir önceki videoda da var. Yani sizin Google'da örnek veriyorum toptan bardak su yazınca şu şekilde. Burada birinci sırada yer almak da önemli değil. Atıyorum burada diğer seçenekler de olabilir. Sizin burada yer almanız kullanıcıların sizi görmesi demek. Yani bir ürün veya hizmet satıyorsanız, e, bunları kullanıcının görmesi ve sizinle iletişime geçmesi demek. Zaten önemli olan da bu. Yani kullanıcılar sizinle iletişime geçtiğinde bunların devamı mutlaka gelecektir. Ve S E O dediğimiz olay aslında bir sırası dahi çok önemli. Yani burada olmakla şu ikinci sırada olmak çok şey değiştiriyor. Yani bunu da yine bir müşterimden <laughs> örnek vereyim. İkinci sıradaydı öncesinde. Hemen gösterelim. Şuradan geldim. Ee, burada tabii dönüşümler vesaire Google Ads kısmı var. Bunu da mecburen ismini gizleyeceğim burada. Ee, anahtar kelimeleri vesaire gösteremiyorum ama, e, son otuz güne baktığımızda bu daha çok artacaktır. on iki Ağustos'ta yirmi iki Ağustos arasına bakıyoruz şu an. Dönüşümlerden kastı yalnız burada iletişim formu, e, WhatsApp butonu, e, ve telefonla arama butonu. O dönüşümleri ölçüyoruz burada. E, bunun sebebi de bu bir tanıtım sitesi. O yüzden bu şekilde. Bunun Search Console ayarlarına baktığımızda da, e, bakın burada mesela, e, biz Ağustos'tan itibaren çalışmaya başladık. Şurada Ağustos'a geldiğimizde bir birkaç kırılmanın ardından yükselişe doğru gidiyor şu anda. E, bunun sebebi de aslında zaten, e, S E O çalışması yapılmış ama belli noktalarda tıkanmıştı. Yani şu aralarda bakarsanız zaten çok fazla düşüşler var. Normal düzeyde ilerliyor. Ama Ağustos'tan sonrasında şurada bir yükseliş oluyor ve bunun sebebi de yaptığımız aslında anahtar kelime optimizasyonları, site optimizasyonları, kullanıcı deneyimi optimizasyonları, bunların hepsi neydi? S E O çalışmasına etken, e, etkili olan, S E O çalışmasında etkili olan seçeneklerdi. E, dediğim gibi bir aylık bir süreç. E, bu bir aylık süreci, e, hızlı bir şekilde yapıp değerlendirebiliriz. Bir ayın sonunda eğer ki, e, devam etmek istemezseniz az önce anlattığım tüm hizmetleri bir ay içinde almış ve, e, dijitalde en azından web sitenizi de, sosyal medyanızı da, Google reklamlarını veya Google optimizasyonlarınızı da doğru bir şekilde tamamlamış olacaksınız. Bu şekilde bir, e, çalışma planı ve düzeni oluşturabiliriz. Bununla ilgili dediğim gibi benimle iletişime geçebilirsiniz.
E, bu videonun aslında asıl oluşturma sebebim kullanıcıların bana çok fazla e, işte hangi paketler var, ne kadara çalışıyorsunuz, nasıl ilerliyorsunuz falan gibi sorularından. Yani bugün bir ajans mesela sadece reklam yönetimine yirmi bin, yirmi beş bin T L veya reklam uzmanı arkadaş sadece sosyal medya reklamları yönetimine o kadar fiyat isteyebiliyor. E, bu hakkıdır değildir anlamında söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Zaten e, durumlar da ortada yani çok fazla detaya girmek istemiyorum ama yani biraz pahalılık olduğu için e, bunlar çok normal fiyatlar bence. Çünkü kullanıcı sizi aldığı fiyatın belki on katını e, tek reklamda kazandırma şansı var. E, bu anlamda komisyon şeklinde çalışanlar da var. İşte aylık cironun yüzde bilmem kaçını e, komisyon olarak alırım, artı hizmet bedeli alırım gibi. E, o şekilde de çalışabilirsiniz. Ama e, önemli olan burada bir aylık süreçte yapabildiğiniz kadar e, sitenizi, sosyal medyanızı, Google optimizasyonlarınızı doğru yapmak. Sonrasındaki süreç dediğim gibi tamamen sizin kararınız. Çünkü ilk aya özel yüzde elli indirimli olacak. E, sonraki aylarda bu fiyat yükselecek. Bu şekilde bir düzen ama bir ay sonunda bırakabilirsiniz. Yani başladık, devam etmek zorundasınız veya işte e, ajanslar şunu da yapıyor. Minimum üç aylık diyor. Hani bir sözleşme imzalatıyor. Biz o şekilde de yapmayacağız şimdilik. E, bir aylık deneme süreci gibi düşünebilirsiniz bunu. Kesinlikle anlaştığımız noktada faturanız size iletilecek. Ödemenin ardından da tüm, tüm çalışmalarınız başlıyor olacak. Bu şekilde hizmetlerimiz hakkında da bir bilgi vermiş olduk. Biraz kanalın e, diğer videoların aslında dışına çıkmış olduk. Bir önceki videomda bahsettim. Woodmart eğitimi ve Google Ads eğitimiyle yine devam ediyor olacağız. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.